Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Uzun bir süredir ara vere vere gidiyoruz bildiğiniz üzere hisselerimize, şirketlerimize. Ama arkadaşlar Ramazan ayının hacimsizliği ve seçim öncesi bu tarz bir senaryonun oluşacağını bekliyorduk. Şu anda baktığımız zaman gerçekten hisseler alım yerlerine geldi. Bakın ben size ne diyordum? Birazcık borsadaki uzaklaşmamın nedenleri de var. <coughs> RSI 70'lerdeyken, 80'lerdeyken, aşırı alım bölgelerindeyken ben hisse almam dedim değil mi arkadaşlar? Bakın benim bu stratejimdir. Şimdi baktığımız zamansa şirketlerin Bin Yatırım Holdinglere baktığımız zaman RSI'nin 44-45'lere geldiğini düşünüyoruz değil mi? Görüyoruz bunu. Artık alım yerleri gelmiş demektir ve özellikle biz bu arada hisselere dolar bazlı bakmalıyız. Onları da hep birlikte bakacağız. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Bin Yatırım Holdingler ne diyor? Ben diyor 2 seviyesine kadar gittim ki hedef 1618 lira, 575 lira, 575,5 ilk hedefimiz. Sonra 2618 lira arkadaşlar. Ondan sonrasında biz zaten bu dirençle karşılaştıktan sonra şu desteği bekledik. Bu destekten sonra bizi stop etti arkadaşlar. Aslında baktığımız zaman yükselen trend kanalı kırıldı. Ama şu anda şöyle bir düşüşten bahsedebiliyor muyuz? Şöyle bir düşen bir kanaldan bahsediyoruz. Bakın hemen yükselen kanal kırıldığı için artık bu kanalı iptal ediyorum. Artık şöyle bir düşüş kanalından bahsediyorum. Bu kanalın düşüşünde de ben ne yapabilirim arkadaşlar? Bakın şu şekilde alırsam daha güzel makul seviyelere gelecek. 456 liralara, daha ilerleyen seviyelerde 436 liralara gelirse buralar benim için makul yerler olacaktır. Alım için kanal trend düşen kanalın dibi olduğu için. Eğer ki gelmeyip de arkadaşlar 580 liranın kırılımı gelirse baktığımız zaman buralarda tekrardan alırım. Yani şu an 518 lirada benim almamın bir mantığı var mı? Hayır, benim açımdan yok. Yani benim stratejime göre, benim bakış açıma göre yok. Çünkü düşen bir kanalda daha düşüşün devamını bekliyoruz. Genel yükselen kanal trendi kırıldı. Düşüş kanalına girdi. Yani bunu bir düzeltme olarak da nitelendirebilirsiniz. Nereye kadar düşeceğini tabii ki göreceğiz. Bakın şurada yine bir destek seviyemiz var. 471 liralarda. Buralardan bir tepki daha alabilir. Ancak şuradaki destek bizi patlatacaktır muhtemelen arkadaşlar. Bu seviyenin bakın 436 liralara kadar da bir düşmesini bekliyoruz. 467-436 aralığından bu hisseyi ben mesela gönül rahatlığıyla alabilirim. Çünkü neden? Hem düşen kanal trendinin dibinde arkadaşlar, düşen kanalın içinde bir düşen kanal daha olursa tekrardan kademeli alımlarla doluma devam ederiz. İlla ki yerine gelir zaten.
Daha sonrası yani borsa düşüş ve çıkışlardan ibaret olduğu için düşeni alırsın, beklersin, çıkar. Yani düşen sürekli çıkacak diye bir şey yok. Down gayrimenkulde de aynı şeyi söyledik. %60 düşen bir hissenin bir tepki çıkışı olacaktır. Ayrıca A1 Kapital hisseyi alıyordu. Ben de onlarla aldım. Onlar aldı. Ben de aldım yani. Oturduk %30 karımızı cebimize koyduk. Allah bereket versin dedik. 2 ayda arkadaşlar. Uzadık gittik. Ben kar ettiğime bakarım. Şirketi ben kurtaracak değilim ki. Şirketin ortağı olmama gerek yok. Temettü ödemiyor çünkü. Gayrimenkul sektöründeki bir şirket. Eğer ki temettü ödeyen şirket beğendiyseniz finansal olarak inceleyeceksiniz onu da. Finansal olarak beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? O düşsün çıksın umurumda değil. Ben bir aralık belirledim. Diyelim ki Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları 270 liranın altında her seviyeden alırım. 200 çünkü finansalını inceledim diyelim ki. Misal veriyorum, incelemedik çünkü. 270'in altındaki her seviyeden alırım. 270-40 üstünde artık alımlarımı durdururum. Hissenin gitmesini beklerim. %100 kar ederim. Çıkar giderim. Veya temettü de ödüyor mu? Ödüyor. Tamam arkadaşım, o zaman ben niye çıkayım yani? Dursun varsın yatsın dersin. Ömürlük emeklilik hissemi yaparsın yani. Kendine emeklilik hissesi yaparsın. Peki bunun yanı sıra Reeder patlatacaklar demiştim arkadaşlar. Uzerbi'ye de bir değineceğiz o arada. Şimdi Reeder'da bakın buralarda ben hisse <laughs> almam dedim tekrardan. Patlatacaklar arkadaşlar. Uzun vadeli gidecek. Bak gidecek. Uzun vadeli gidecek. Ondan korkmayın, tamam mı? Gerçekten inşallah güzel de gidecek. Şimdi baktığımız zaman şirketin birazcık yatayda kalmasını bekliyoruz. Bakın senaryo çok basit değil mi? <laughs> Buralarda dolansın dursun dedim ben. Daha önceki videoları da açın izleyin. Yani buralarda dolansın dursun arkadaşlar. 45.90-40 lira aralığından alım yapılır. Hatta burası patlatılıp da şöyle bir 31 liralara falan bir eskaza düşerse, ki düşecek mi hemen bir kontrol etmek istiyorum sizler için. Benim ters çektiğim Fibonacci'ye göre bildiğiniz üzere bakın çok güzel alım yerinde. Bakın 0.618'de 0.5 seviyesi benim alım yerimdir. Şirkete de güveniyorumdur. Reeder teknolojileri gerçekten güzel bir şirket arkadaşlar. Sevdiğim de bir şirket. Volatil de bir şirket aynı zamanda. Bu şirkete de güveniyorum. RSI bir tık yükseklerde, hani 50'lerde falan ufak buralardan bir tepki çıkışları gelecektir. Yarın olur, yarından sonra olur. Ama baktığımız zaman ne yapacağız arkadaşlar? Buralar alım için güzel seviyeler olarak gözüküyor mu? Gerçekten gözüküyor. O yüzden ne yapacağız? Al size alınacak hisselerden bir tanesi. Tabii bunların hiçbiri alın, satın, tutun, yatırım tavsiyesi değil. Ama baktığımız zaman bu. Şimdi ben bunu çizdiğim zaman buranın hedefi bana diyor ki ilk etapta 91 diyor. İkinci etapta 120 liralara kadar gidecek diyor. Zaten genelde bu şekilde olur. Yani %100'lük bir marj verir. Benim kendi çizimim arkadaşım bu. Onu da baştan belirtiyorum. Fibonacci öyle çizilmez. Ulan ben de biliyorum öyle çizilmediğini.
Bak ben de biliyorum ama ben bu şekilde kullanmak istiyorum. O da seni ilgilendirmiyor. Tamam mı? Genelde de zaten bizi takip eden arkadaşlar ne yapıyor? Bu seviyelerin geldiğini görüyor. Mesela Ford için biz ta öncesinden 600 liradayken 1100 liranın geleceğini söylemiştik. Ford'un halini görüyorsunuz. Bakın zaman başka ama hisse o fiyata o yani gelecek, yani kurtuluşu yok. Anladınız mı? Şimdi burada da Reeder için ben 90 lira hedefimi koyuyorum. Hatta 85-90 bandı, uzun vadede 110-120 bandını koyuyorum arkadaşlar. İnşallah hedeflerimiz de tutacaktır. Uzun vadede baktığımız zaman bunu da aynen bu şekilde bırakıyorum. İstediğimiz yerler neresiydi? Zaten bu aralıktı. Bu aralıklarda artık kademe atmaya başlayabilir miyiz? Başlarız. Bak buralarda RSI yüksek dedim. Ya bu bir hisse sürekli gitmez. Düzeltmeye girer. Düzeltmelerdeki hisseleri toplayacaksınız. Tamam mı? Bu kadar basit ya. Bu kadar, bu kadar. Önemli olan arkadaşlar bizim için nedir? 54.60'ın üstüne atması lazım. Ondan sonrasında tekrardan yeni bir üstel yönlü hareket bekleriz. Ama çok atacak bir pozisyonda gözükmüyor açıkçası. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Biraz daha temkinli olacağız. Vadesini uzun tutarak bekleyeceğimiz şirketlerden bir tanesi de Reeder Teknoloji. Peki Ekos'a bir gelelim. Ekos'ta ne oluyor? Neler oluyor? Hemen bir ona bir kısaca bakalım. Ekos'ta da arkadaşlar bakın normalde 49.38 desteği vardı. Burada bizi stop etti değil mi? <coughs> Baktığımız zaman şu an buraya tekrardan girdi. Biz ne dedik? Bu kanal aralığında alım yapılır mı? Yapılır. RSI al pozisyonuna geçmiş mi? Geçmiş. Ben size bir şey söyleyeyim mi? 2 ay bu hisseyi alın tutun mesela. Yani ben hatta alayım mı? Aslında alınır güzel. Hatta alım da yapabilirim yani. Elimde yok çünkü. Düşen kanal kırılımı gelmedi. Ancak ne yapacağız? 2 ay boyunca alayım tutayım ben bu hisseyi arkadaşlar, tamam mı? Çok güzel kazançlar elde ederim. Hatta bu videoda 2 ay boyunca tutacağımız hisse diye de başlık atacağım arkadaşlar. Bakın bu videoyu hep birlikte izleyelim. Bakalım hisseden ne kadar kazanacağız, ne kadar kaybedeceğiz, bunu bir görelim. İlk etapta hissenin gitmesini beklediğimiz yer hemen şöyle bir ters Fibonacci'mi ben çizeyim arkadaşlar. 80 lira hedef fiyatı arkadaşlar. 80 liraya kadar tutacağım bir hisseden bahsediyorum. Bakın 2 ayda inşallah ne kadar diyelim, bu kadar bir kazanç yapar mıyız? %60'lık bir kazançtan bahsediyoruz arkadaşlar. 2 ay boyunca. Yani RSI daha düşük baktığımız zaman Reeder'a göre biraz daha al pozisyonu güzel. Artı al pozisyonuna geçmiş. Şimdi birazcık daha buralarda cebelleşip ondan sonra üstel yönlü gidecektir inşallah. Bu şekilde bir örüntü bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Kulağını da bükmüş. İnşallah buradan güzel bir seviyelere gideriz arkadaşlar. Onun için de ne yapıyoruz? Tekrardan alımlarımızı böyle bir ilk etapta böyle bir 68'ler gelecektir inşallah. Hatta 65'ler gelecektir arkadaşlar. 61-65 bandı. Ondan sonra tekrar geri çekilme olabilir. Ondan sonra 65'e kadar kar alacağımız. Ondan sonrasında tekrar uzun vadeli bir düşüğü yakalarsak ne olacaktır? Böyle %58, %60'larla karlı satabileceğimiz şirketlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bakın burayı da söylemiştim sizlere. Hala düşüş trendi sürüyor. Bakın burada trend kırıldı. Artık yeni bir trend oluşturmaya başlayacak. Direnci deneyecek, geri çekilecek. Ondan sonra tekrar üstel yönlü hareketini sağlayacak. Umarız bu şekilde ilerleyecektir arkadaşlar. Şirkete karşı olduğunuz finansal inceleme değil. Bakın bunların hepsi teknik inceleme. Teknik incelemede de bu şekilde gözüküyor. Ve bakın 2 ay boyunca tutabileceğimiz kısa vade %25, uzun vade %60 kar marjıyla bakacağımız hisselerden bir tanesi Ekos. Bunu da not alıyorum arkadaşlar. Hep birlikte yarın belki bir miktar alırım ki alırım gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten pozitif yaklaştığım hisselerden bir tanesi. Bir bakalım bir ne olacak, hep birlikte bir görelim arkadaşlar. Ne kazanacağız, ne kaybedeceğiz, hep birlikte bakalım diyorum. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Bakın şu bayram telaşesi bir geçsin inşallah. Ondan sonra zaten bütün hisselere sık sık birlikte bakacağız. Günlük tekniklerine bakacağız. Bunlar günlük teknikler, yarım saatlik tekniklerine bakacağız. Alış pozisyonlarına geldi mi, satış pozisyonlarına geldi mi, desteklere geldi mi diyerekten gün içinde baktığımız hisseler de olacak. Yoğun bir döneme de gireceğiz inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar hepinize.